Aşko. Minik minik prensesi. Pencereyi de kapatalım. Üşümeyelim. Oy oy. Oturuyorum masaya. Şimdi size eksiksiz olarak günümden bahsedeceğim. Bugün saat 8.30-9 gibi kalktım. Ondan sonra uykumun olduğunu fark ettim. Gittim bir daha geri yattım. 11'de kalktım. Ondan sonra bir tane AYT matematik denemesi çözdüm. Hangi kaynaktan çözdüm? Karaağaç'tan çözdüm. Onun çözümlerini falan izledim. Ondan sonra ne yaptım? Oturdum film izledim. 2 tane. Biri Life'tı. Hayat, böyle Mars'ta bir tane canlı buluyorlar. O canlı böyle uyku halindeymiş. Yani sizin anlayacağınız şekilde dormansi, bitki dormansi durumu. O tarz bir durumda bitki şey var, canlı var. Ondan sonra bu canlıya elektrik falan veriyorlar. Ve o kadar yoğun bir elektrik veriyorlar ki canlı uyku durumundan kalkıyor, uzay gemisini yok etmeye başlıyor falan. Hani bilim kurgu. Ben bilim kurgu filmlerini çok beğeniyorum. Seviyorum yani. Favori bilim kurgu filminizi aşağıya yazın. Çünkü ben izliyorum yani. Film izlerim. Severim film izlemeyi. Neyse o filmi izliyordum. Sonra annem geldi içeriye. Mete dedi, efendim dedim. Pesto ölmüş deme. Pesto'yu kim bilmeyenler için söyleyeyim. İzmir vlog videomu izlerseniz zaten aşağıya sabitleyeceğim. Orada kedi vardı bir tane abimlerin evinde. Böyle hastaydı o zaten. Günden güne böyle zayıflıyordu bilmem ne. Hatta FIP hastalığı olup olmadığı konusunda şüphelerimiz vardı. Götürdük işte, sıkıntı yok, FIP değil ama hani bu hayvan ölücü ya falan demişlerdi. İşte bugün ölmüş. Annem onun haberini verdi. Videonun altına koyacağım. Bakmak isteyen bakabilir. Neyse tamam dedim yani. Yapacak çok da bir şey yoktu zaten, ölmüş. Ondan sonra ne yaptım? Filmimi izledim. Vallahi ondan sonra herhalde iftara kadar takıldım ya. Ha, ne yaptım tam tam hatırladım. Matmaster çözdüm. Beko sistemde paylaşıyor ya Bekir Hoca. AYT matematik sorusu çözdüm diyeyim size. Bir saatte öyle soru çözdüm. Bir AYT matematik çözdüm. Üzerine bir saat soru çözmüş oldum. Akşam 6.30-7 gibi bıraktım. İftara çünkü teyzemler geldi.
Kuzenim benimle aynı okulda okuyordu Bahçeşehir'de. 10. sınıf şu an. Ve okul değiştirmek istiyor. Fen lisesine geçecekmiş. Hakkı bitmeden. İşte onunla ilgili konuşmak için geldiler. İftarı yaptık. Ondan sonra ben kuzenimi aldım, çıktım yukarıya. Bir TYT fen, bir TYT mat patlattım. Ben de o da. Önce ona çözdürüyorum, sonra ben çözüyorum. Yani akşamleyin de bir TYT mat, bir TYT fen çözmüş oldum. Ekstra 2 tane AYT biyoloji denemesi çözmüş oldum. Yani kabaca bir hesap yaparsak AYT denemesi 1,5 saat. TYT denemesi ona da anlatarak çözdüğüm için 1,5 saate 1 saat mi desek? 1 saat de öyle diyelim. 2,5. Hadi 45 dakika ben öyle çalışmış olsam 3,5, 4,5, 5 saat. Aynen ya, 5 saat diyelim. 5 saat falan çalıştım bugün. Saat 11.40. Bundan sonra bir şey yapmam. Yeter. Yani bugün çok çalıştık hani. Derece isteyen bir adam 5 saat çalışmalı. Bence. Fazlasında gözümüz yok. Şu abimin iğrenç fotoğrafından dolayı dislike atmayın lütfen. Onun dışında kendime çeki düzen vermem gerekiyor. Yeniden bir hevesle başlamam gerekiyor. Yarın benim günüm olacak. Çünkü bir şeyi fark ettim. Ben denemeleri soru bankası gibi çözdüğümü söylemiştim. Ve artık deneme gibi çözmemin zamanının geldiğini hissedebiliyorum. Çünkü bugün kuzenime deneme çözdürürken ben kendi denememi deneme gibi çözdüm. Hani biyolojiyi oturdum çözdüm kontrol ettim, oturdum çözdüm kontrol ettim. Ve daha çok verim aldığımı hissettim. Bundan sonra yani ben de denemelerimi deneme gibi çözeceğim. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında yazlıktan arkadaşımla bakın ne hayatlar var. Bunu tamamen imrenin diye anlatıyorum. Çünkü ben çok imrendim. Keşke benim de hayatım öyle olsa. Yazlıktan arkadaşım var. Bu sene lise son. Fransız lisesinde okuyor İstanbul'da. Saint Joseph'te okuyor. İşte biz onunla konuştuğumuzda Fransa bağlantım var benim. İşte ben yurt dışında okuyacağım dedi üniversiteyi. Ben de aa iyi hoş falan dedim geçen sene. İşte bugün konuştuk tekrardan, ne oldu o iş dedim. Ya dedi ki bana Kanada'dan burs verdiler. Fransızca biliyorum diye. Liseyi Fransızca okumuş ya. Şimdi 2 sene Kanada'ya gideceğim dedi. Üniversite 1-2 için. Ondan sonra da exchange programıyla 2 senede Avrupa'da bir ülkeye gideceğim. 2 sene Kanada'da yaşadıktan sonra Avrupa'da yaşamaya başlayacağım. Ondan sonra da vatandaşlık alıp Avrupa'da kalacağım dedi. Abi bu nasıl bir hayat? Abi bu nasıl bir hayat? Ben önce apotemiyi mi çözeyim, orijinali mi çözeyim diye plan yapıyorum. Kız diyor ki bana önce Kanada'ya mı gideyim, Fransa'ya mı gideyim? Abi bu nasıl bir şey? He, Allah daha çok versin okey de benim sinirim attı bunu duyunca.
Yani bir saat bunu kıskanmakla böyle meşguldüm. Neyse. Neyse. Ona buradan selamlar. Kanaldan haberi yok. Ama gün gelir bu videoyu izler belki. Ondan dolayı selam yollayalım. Seviyorum seni. Başka söyleyebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Yok başka söyleyebileceğim bir şey. Uzun zamandır kamera karşısında bu kadar uzun video çekmiyordum. Bunun hatırına like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bu arada şu an güncel olarak bakıyorum. 2000 abone olduk. Bunun için şöyle bir saniye. Şöyle göstereyim. 2000 abone olduk. Hepinize çok teşekkürler. Bakın sınav sonucum videom son 48 saatte 7700 izlenmiş. Size birazcık içeriden bilgi sızdırayım. Şöyle tıklıyorsunuz mesela. Hop. 108.094 kez izlenmiş. Son 48 saatte 7710. Mesela 6 Nisan Çarşamba 108.000'miş. 28 Mart'ta 87.000. 23 Mart'ta 26.000. Bu videom maşallah var ya, uçuyor gidiyor. Onun dışında valla keyfim yerindeyken konuşabildiğim kadar konuşacağım. Ve has kemik tayfanın da bunu sonuna kadar izleyeceğini bildiğim için konuşacağım. Onun dışında Instagram kanalım, linkim ayarlar hakkında yerinde var. Instagram'dan destek çıkın bana. 40 takipçim var ya. 40. Küstüm size, bay bay.